<laughs> Hepinize selamlar olsun. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Yani bugün Ramazan'ın son günü, yarın bayram. Yarınki video için bugün sizlerden tahmin istiyorum. Yani yarın size nasıl bir video çıkartayım? Yorumları tek tek okuyacağım. Tek tek değerlendireceğim. Ama mantıklı güzel videolar yazın ki size çıkarayım. Onca insan trolledik. Onca insanla kışkırtma yaptık. Yani Ankaralı'ya hiç denk gelmedik. Ankaralı da bugün yaptık çok şükür. Bakalım önümüzdeki günlerde, sezonlarda neler neler gelecek. Kendinize çok cici bakın. Yarın bayram, karşılıklarınız benden ha, ona göre. Gençler bu arada Pistoncu Cemşit dayınız popülerlik yarışında şuraya I D'mi bırakıyorum. Bakın buraya I D'mi bırakıyorum. Yorumlar kısmına da sabitliyorum. Ufak da olsa beleşini atarsanız, motosiklet olur yani tavuklarınızı atarsanız çok memnun edersiniz beni. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun. İyi seyirler. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Üç numara niye gitti ya?
Ne bileyim ya, bekçisi miyim ben onun? Yine çıktı gitti.
Tamam da oğlum niye sert yapıyorsun la, bir şey demedik ki.
Ya tamam te, e, sert yapmadık abi.
Ne bileyim onun bekçisi mi diyorsun ya?
E,
Bekçisine karşınızda kardeşim.
ya yok, bizim arkadaşımız falan değil, eşleşmeden geldi ya. Eşleşmeden mi böyle oluyor ya?
Alo.
Ne alıyorsun oğlum, telefonla mı konuşuyorsun lan?
Yok. Üç numara ne telefonu? Oyunda oynuyoruz ya. Hadi o, a- kime diyorum?
Seni ta seni takip ettim ben Emre.
Kadir.
Dur ben de geleyim sizden oğlum, ölmeyin yalnız.
Yok, çok uzak yere atlayacağız. Biz rak kasıyoruz dayı.
Oğlum sezon bitiyor, ne rankı la?
Anca otoriteye Asad şeye doğru gidiyoruz. Otoriteye doğru.
O zaman oğlum ben size bir yer söyleyeyim. Kawasaki'ye gidin.
Kawasaki nereymiş ya?
Tamam.
Oğlum orada. Bak orada Kawasaki.
Kawasaki.
Hatta ben sana vereyim. Ben sana vereyim üç numara. Sen götür bizi.
Kam, kam, Kameski diyor lan, Kameski lan.
Oğlum benim atlama
Bak, ha.
Sen de götürürsün.
kabiliyetim yok la, bana verme la.
Ha. Ben de pek iyi atlayamıyorum.
Hayırdır abi?
Bak, sonra sövmeyin ha.
Sen, sen ne zaman başladın hayırdır ya?
Niye? Niye oğlum öyle bir şey kullandın?
Niye at, nasıl atlatamıyorsun? Ya nasıl atlatamıyorsun yani?
Atlatamıyorum kardeşim. Atlatamıyorum. Benim parmaklarım bozuk. Atlatamıyorum yani bak. Yani attırmayı bilmiyorum oğlum.
Lan lan Emre, e, otomatik eşleşmeden hep mi böyle denk geliyor ya?
Ben bilmiyorum oyunu.
Bu ne ya?
Vallahi bilmiyorum da bu gece çattık. <laughs> Vallahi var ya içimizden geçecek diyorum ya.
Dur bakalım. Hayırlısı, hayırlısı olsun. Hadi.
Nerelisiniz la siz?
Ben Tokatlıyım.
Bir numara bir numara Ankaralı, iki numara Tokatlı.
İsmi ne la? İsmi ne la? Bir numara.
In the end.
İsmi ne oğlum? Kimlikteki ismin in the end mi? Ne oğlum?
Aha. Yok yok Emre Emre.
Ta Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin la havle ve la billah kuvvetin aleyhi.
Hı, hı, motor buldun hadi Suriyeli motoru.
Motor var. Gelin gelin. Suriyeli motoru var burada, gelin.
Sen adın ne la? İki numara.
Ben, benim adım Kadir.
Kado Emu he?
Ha?
Kadir, Kadir abi Kadir, Kadir.
Olsun ben Kadir diyemiyorum. Ben Kadir, Kadir bana göre değil. Kado bana göre.
Gençler memnun oldum. Benim adım da Cemşit.
Kad, kad, memnun oldum ne ya?
Aha aha.
Oğlum senin süreceğin motosikletin... Puh.
Allah duvara vurdu. Yapacak bir şey yok. Korun kullanacağı araba o kadar olur.
Olur olur.
İkiniz de Yozgatlıydınız değil. Ben mi yanlış biliyorum?
Ankaralıyım ben. Ankaralıyım ben.
Aa, abi ben de Tokatlıyım, Tokatlı.
Ben An
Yozgat ne alaka ya?
Kusura bakmayın, yaşta ötürü artık beynimde hoş giden gitmiyor biliyorsun.
Hoş güzel. Bu nasıl bir şey oluyor ya?
He he hava hoş giden la.
Hoş güzel.
Nefes alıyor mu onu diyor. Dayı ben çözüyorum az çok.
Ya anladım anladım. Ya, ya, yaş kaç yaş?
Yaş on dokuz Mayıs'ta doğum günüm. elli üçe giriyorum.
E maşallah. Senin bu yaşta ne işin var burada ya?
O...
Sen ne işin var?
Oyun oynuyoruz.
Ben ne yapıyorum oğlum? Armut mu topluyorum Geblo?
Aldın mı cevabı Kadir? Hı?
Ge- Geblo? O ne lan?
Geblo yani işe yaramaz. Vılız mılız bir şey ya.
Allah Allah. İşe yaramaz şimdi nereden biliyorsun dayı?
<laughs>
Konuşmandan belli oğlum.
Hı, konuşmam nasıl ki?
Adam senin iki dakikada ne olduğunu çözdü la.
Ne iş yapıyorsun sen?
Ben inşaatçıyım dış cephe.
İnşaatçısın. Oğlum ben nerede yapıyorsun?
İstanbul, Ankara.
He, Müjdat gibi geziyorsun yani.
Müjde dayı ayıp oluyor bak.
Kötü bir şey demedim ki oğlum. Müjdat film çekmek için geziyor diye ondan bahsediyorum.
Hı, tamam dayı. Senin memleket nere dayı?
Benim memleket de Ağrı yeğenim. Ağrı biliyorsun.
Ağrı biliyorum dayı.
Nereden biliyorsun?
Ağrı'yı bilmez miyim? Askerlik e, yaparken oradaydım ben de.
Valla helal olsun Kado. Bak Kado, Emo. Üçümüz baba bak Kado, Emo, Cemşu.
Bakın.
Üçümüz de var ya fena ikili olduk ha. Üçlü olduk ha.
Vallahi.
Cem, Cemsu.
Ha, Cemşit benim adım da kısaltılmışı Cemşu.
Hmm, iyiymiş güzelmiş sizin.
Ne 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 emmi mi diyelim sana?
Hayır
Emmi mi diyelim? Dayı ne, ne diyelim? Dayı mı diyelim?
elli üç diyor ya. Ne emmisi?
Sen bana Embuce diyebilirsin.
Emice diyeceğim.
Kado hele bir gel gel Kado. Kado gelsene buraya.
Geldim dayı geldim.
Gelsene ulan.
Geldi mi?
Bu dibis güzel mi la bu dibis silahı?
Gel gel dedim. Bu mu?
He.
Yok. E, yok dayı ya. Yok bunu alma ya.
E,
Bu iyi değil. Elindeki silah güzel.
ne bileyim oğlum burada bu roket atar gibi duruyor ya o yüzden. Neyse hadi gidelim ya.
Yok ya yok ya.
Sen ne iş yapıyorsun Emo?
İnşaat elektrikçisiyim.
Ceyrancısın yani.
He, ceylancıyım ben, ceylancı. Öyle diyoruz ceylan.
Toprak hangi renk?
Şey, eğlence.
Sarı yeşil.
Sarı yeşil mi?
Hı hı.
Oğlum sarı yeşil olur mu?
Ne olacak?
Bize sarı yeşil.
Oğlum sarı yeşil değil ki toprak.
Sesim geliyor mu?
Geliyor ya.
Geliyor oğlum geliyor.
Alana gidelim Emre alana.
Kadir.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Hadi gidelim gelin.
Sesim geliyor mu sesim?
Gel.
Geliyor oğlum papağan gibi niye tekrarlattırıp duruyorsun lan?
Kız dayı. Emmice, emice, emice diyeceğim, emice.
Oğlum sen geri zekalı mısın, beyninde var mı?
Biraz beynimde olabilir.
Aha çattın. Vallahi çattın Emre, hadi bakayım.
Nerede oğlum bizim tıtırık?
Tıktırık ne ne o? Suriyeli motoru mu diyorsun?
Tıttırık ne?
Aha, deli ama motosikleti. Gelin gidelim hadi.
Ya.
Araba var, araba araba.
Yo yo biz bununla gidelim.
Arabayla gidelim ya.
Gelin Kado gel Kado gel sen benimle gel yo.
Ona gidelim oğlum. O eğlenceli oluyor ya.
Dayı bak biliyorum, e, kullanmayı biliyorsun değil mi?
Bak bizi öldürtmen değil mi bizi? Bizi bizi şey yapman değil mi? Öldürtmen değil mi?
Oğlum sizi motosiklet diye kulağına fites diye atarım ha.
Nasıl? Maşallah.
Sıkıntı yok. Sağ taraf da bende. Aha. Adam sandım
Ya şu arabayı alsaydık ya.
Yo yo bu daha güzel lan.
Dur bakalım. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete ama.
ben. Vallahi ya.
Vallahi kardeş lan.
İnşallah eksimeyiz. Operatör olalım bu gece de.
<laughs> Çok bilmiyorum. Hayırlısı olsun, dur bakalım. Ha.
Böyle eksi duruyoruz.
Ha, fişek attılar fişek.
Ha.
Oğlum fişten diyorsun uzak bir yere atlıyorsun model.
İşaret fişeği attı. Uzak bir yere.
Bunun kafası güzel. Bunun kafası güzel bunun. Saat on ikiden sonra kafa çalışmıyor.
Valla senin de ondan kalar bir yanın yok.
Benim hepten bitik zaten de.
Yaşlarınız kaç la Emo Kado?
Ben, ben e, otuz iki yaşındayım.
otuz iki yaşındasın. Aferin sen Ceylancı.
Diyor otuz yaşında.
Oğlum bunun sesi kesilip duruyor la oğlum sen.
otuz yaşındayım otuz.
otuz
Ha, otuz yaşındasın.
Dayı fakiriz biz, fakiriz. Biz internet yok.
La bize her yer Ankara ha.
Tabii canım. Kardeş deriz kanka ya.
Her yer. Tabii tabii öyle oluyor.
Şş baba bak.
Değil mi?
Baba iyi dinle baba iyi izleyin bak. Neler yapacağım şimdi bak gel. Gel gel sikir konunun evine getireceğim gel.
Ama nereye?
Dayı ölürüz dayı, buraya atlayan olur. Anam. Lan kaçırıyor da.
La beni bıraktınız burada lan.
La oğlum. Lan kaçırıyor beni. Vallahi bak gidiyoruz biz. Ben
Dur dur.
Lan beni bıraktı.
öleceğim bak. Ben...
La geliyoruz oğlum geliyoruz dur lan.
Gel.
Anam adam geliyor. Adam geliyor. Git git dayı şuradan git git git. Kaç kaç. Vallahi geliyor. Hadi koru beni. Bak luta girmiş. Anam anam. Lan git lan.
Abo sıkıyorlar.
Abo vallahi geliyor. La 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 la. La beni vuracaklar.
Oğlum sıkın.
Bırakın kaçsın gitsin. Şeytanından bulsun bırakın.
Sıkın sık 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 sık.
Götüremedik ya. Buradan tam silah alıyordum ya. Gitti adamlar.
Oldu kim oldu?
Vallahi gitti.
La, la o kadar vurdum ya.
Ulan oğlum gelin.
Ha.
Orada var ya o buraları var ya. O gel burada malzeme bir sürü. O topla o gidelim. O gel.
Malzemesi.
Ha adam gördüm lan.
Gel Emice. Ha, nerede nerede nerede? Beni vurmasın bak. Beni koruyun ha. Ben ölmeyeyim ha.
Gördün mü lan adamı nasıl vurdum?
Dayı sen onu na- sen, sen, sen onu nasıl gördün ya?
Niye oğlum biz kör müyüz lan?
Daha yeni başladım başladım diyorsun.
Olabilir. Gö başladım diye gözlerim de mi görmüyor?
Allah Ne kadar olduydu başlayalı dayı?
Bir herhalde bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum ya.
Oğlum benim beynim yerinde değil ki.
Nasıl Emre nasıl bir şeye düştük biz bunu? <laughs> Nasıl bir olay?
Unutmuş. Unutmuş. Yaş elli üç.
Ama bak şimdi siz bilmiyorsunuz. Bak ben Ağrı'nın Diyadin Dibekli ilçesinde doğduğum için bak yani kulağını aç beni dinle Kado. Şimdi bizim burada ha şimdi bizim burada güzel kardeşim o zamanlar yani elli sene yıl önce doktor moktor hiçbir şey yok tamam mı?
Ya dinliyorum. elli sene yıl önce.
Tabi tabi elli yıl önce yani doktor moktor hiçbir şey yok.
Hı-hı.
Kardeşine söyleyeyim. Cemşit dayın ata biniyor, tamam mı? Küçük yaşta ha. Ata biniyor.
Dayı üç yaşında ata mı biniyordun sen?
Tabi tabi ama bak öyle değil. Bak beni bir dinle. Ata biniyor fakat ata bindiği zaman attan düşüyor. Yani nasıl biliyorsun? Yani at oturuyor. Ben çocuk olduğum için dört ayak üstünde atın üstüne doğru gittim, tamam.
Dört ayak üstünde atın üstüne doğru gittin.
Tabi tabi oğlum, çocuklar yürüyemiyor ya.
Vallahi dayı zaten beynim yok. Bir de sen olan beynimi yakacaksın ya. Vallahi yaktım. <laughs> Ben anlamadım hiçbir şey.
Oğlum. Ya öyle değil oğlum, bak beni dinleyin siz bak. Neyse at birden kalkınca ben de onun üstünde debelenirken at beni altına aldı. Tamam.
Tamam.
Allah Allah.
Ondan sonra atın vurduğu tekmeyle beynimde beyinsizlik oluştu. Yani beyin yetersizliği oldu.
Allah Allah.
Sonra güzel kardeşlerime söyleyeyim ne yapalım ne yapalım, doktor yok, hiçbir şey yok.
Geç.
Bu Cemşit ölecek kardeşim. Dediler ki bizim bir tane kuzudan bir tane, aha motosiklet sesi.
Evet.
Benim, benim, benim.
Düşmanı vur vur onu.
Bizim bir tane kuzudan dediler birazcık beyin için damar enjekte edelim. Yani bir kuzunun dam damarını aldılar, beni beynime yerleştirdiler.
On, on. Dayı git işine, dalga mı geçiyorsun bizimle ya?
Biz de, biz de bir şey anlatacağım diye bekliyoruz burada ya.
Böyle bir şey nasıl oluyor?
Oğlum atın vurduğu tekmedeki damar zedelenmiş.
Allah.
Ama kuzunun beynindeki damarla uyuştuğu için onun beynindekini bana enjekte ettiler.
Kuzu ne alaka?
Dayı sen ne işle meşgulsün? Sen ne iş yapıyorsun sen?
Bilmiyorum ki.
Allah'ım ya.
Emre. <laughs> Dayı bizimle dalga mı geçiyor ha?
Biz tamam sen hangi kızın günahını aldın sen? Hı? Sen hangi kızın günahını aldın? Söyle çabuk. Başımıza bunlar geliyor bize.
Benim yüzümden değil, oyunu <laughs> başlatan sensin.
Allah'ım ben kim günahını aldım bilmiyorum ki ama koşmuyor adam.
Bekle geliyorum, bekle beni de bekle.
Dünyanın içi.
Gidiyoruz mu?
İleri gideceğim.
Ben gidelim dayı.
Hayır ileri <laughs> gideceğim ileri. Aynen.
Şimdi dayı pek güvenmiyorum ya.
<laughs>
Pek güvenemiyorum ya.
Sen Ankara'nın neresi?
Ben de kilde almadık sıfır sıfır.
Ben Ankara'nın Kalecik ilçesindenim.
Ha, sen?
Kalecik.
Ben Tokat merkez.
Vay be, Tokat merkez. Oğlum ben var ya, ben var ya.
E dayı sen var ya.
Ben hiç gelmedim Tokat'a ya.
E dayı o zaman.
Dayı.
Ben de bir şey diyecek zannettim. Ben var ya ben var ya dedi ya.
Dayı bana da yaptılar olacak dayı.
Tokat'a geldi zannettim.
Ben de unutmak istiyorum. Anam anam anam.
Abo, sıkıyorlar.
Ha, dolu dolu dolu.
Vallahi var ya. Olur olur olur. Koş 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 dayı kaç kaç kaç. Vallahi vuruyorlar. Sırtımdan popomdan ne vuruyorlar.
Vallahi düşüyorduk az kaldı bak.
Oo. Kadir önümüze bak. Kadir be sargı dönüyor.
Dayı bak düşeceğiz. Ben de sargı dönüyorum.
Anam buna doğru anam.
Aha ya bak ya.
Aha Kadir aldılar. Ana cenabete düştü.
Ya arkadaş bu nasıl bir iş ya?
Anam. <laughs> Kaç dayı kaç kaç kaç.
Kaçıyorum oğlum, kaçıyorum. Kıyamet bugün ya Ahmet Muhammed.
Ya ar ya arkadaş bu nasıl bir şey ya?
Vallahi.
Adamlar geldi bak buraya ya.
Başımıza bu, bunlar gelmese hep sendenmiş Kadir. Baksana cenabet vurdu seni.
Adam bak burada Aras'ta ezecek beni. Ya böyle oyun mu olur arkadaş ya?
İyi. Aa.
Dur oğlum dur, ben sana öcünü alacağım.
Adam vallahi.
Bir gelsin adamlar.
Ya neyi alacağın öcünü vallahi sabahtan beri bak.
Bakayım. <laughs> Adaşını vurdular.
Ya Ya Emre.
Ana. Ya,
Ya açma şu eşleşmeyi.
Dur Kado dur oğlum dur, ben senin yüzünü alacağım la.
alacağım şimdi senin ucunu.
Ya nereye alıyorsun ya? Öldük orada, öldük gittik, daha alması mı var? Emre bak çağrı kapanabilir, çağrıya oyna.
Vallahi kapandı.
Yakalama kancası falan çıkardı etti. Ya
Nasıl oynuyorsun sen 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 botsun ya.
daha da şu şeyini.
Oğlum gel gel, motosiklet nerede, gel lan.
Can, can kalmadı, bir şey kalmadı, ne bot musun diyor bana ya.
Var burada burada. Ay git git.
Zaten motorla giderken o sukul vurdu, bir de bura vurdu.
Baba benim bir taktiğim var.
Cenab
Bak öbür oyun beni alırsan size var ya. O taktiğimi var ya, birincilik alıyorsunuz yirmi tane adam öldürerek.
Ya yok ya, na- ne alması ya, al, alma falan.
Na, nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Ya, ya.
Emre bak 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 taktik ne ya?
Şi, şi, lan adam yaşlı dur he he diye.
Ya neye he he diyeyim ya, he he ne ya?
Saygın olsun biraz. Bak cenabete de öldün zaten git. Sende var bir şey.
Ya senin yüzünden açıyorsun eşleşmeyi, rank kasıyorum diyorsun. Ya yaptığın şeye bak ya, eksi yiyeceğiz ya.
Gelir diye belki böyle bir, bir şey gelir diye.
Sıfır kill ya.
Ne bileyim ben bize zaten hiç oyuncu tek gelmedi.
Orada adam var adam. Gitme gitme gitme, adam var, gitme.
Ne, nerede? Nerede gördün?
Geri gel geri gel geri gel geri gel.
Anama geldi.
Ya bak senin drop'u gördük an ya, dayıya bak, drop'a çöktü aldı, gördün mü drop'u?
Ne dayı ya. Ha, bir de diyor ki bende beyin yetmezliği var diyor ya. Ana.
Oğlum gelsene, gel buraya gel.
Vallahi uçuyor. Genç yaşımda ben dayıya yetişemiyorum. Vallahi var ya.
Şey diyor bak.
<laughs> Baba baba baba. Dayı yaktın bizi dayı. Dayı dayı. Ağzımıza tükürecekler burada. Anam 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 anam.
Ya Emre bak ya.
Ula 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 ula.
Geliyorlar.
Ula ula. Nerede? Aha geliyor.
Ya bittik biz ya. Vallahi bittik ya. Bak ya. Aha alana düştük.
Lan.
Tüh.
Bak ya.
Aha dayı da vurdular.
Gözümüzü alacak bir de ya.
Ulan oğlum siz gelin bak, bir taktiğim var benim ya.
Alamadım dayı.
Ya ne taktiği dayı ya.
Hadi attı dayı ya. Aman ne taktiği.
Ben hiç böyle sı- sıfır kill ne ya?
Taktik mi kaldı?
Sıfır kill'le bitir. Neyse.
Ulan oğlum gel siz gel gel. Gelin siz bak bir gelin, benim isteğimi kabul edin oğlum.
Artı sekiz verdi hiç yoktan. Ya Emre yine mi aldın ya?
Başlatın oğlum başlatın, bak size var ya neler
Ya, ya,
Em- Emre at şunu ya Emre ya.
yaptıracağım.
ya gelsin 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 gelsin. Bu seferlik gelsin.
Ya kardeşim at ya. Görmüyor musun biraz önce öldük boşu boşuna ya.
Bak dayı bak bu sefer güzel oyna bak. Canlı yerim bak.
Oğlum ben var ya bak bak var ya birazdan size bir taktik vereceğim ama kismeler duymasın. Siz eşleşmeyi kapatın başlatın.
Ya ya ne ne taktiği, şu giydiği elbiseye falan baksana Allah aşkına ya. Ne taktiği verecek ya?
Bak.
La oğlum sen başlasana, bir dakika bekle dur.
Dayı bak dur.
Bekle dur kardeşim bekle. Oğlum başlatın, eşleşmeyi kapatın. Ama bak ben size birincilik aldırmazsam bana da pistoncu demesinler.
Pis pistoncu ne ya?
Benim lakabım oğlum o.
Benim için pistoncu. Pistoncu diyorum.
Pistolcu mu diyorlar dayı sana?
Hayır, piston işiyle mi uğraşıyorsun dayı?
Aynen öyle.
Hayırdır?
İndirip kaldıran yaylarda. Niye başlat?
Dur başlattım bakalım hadi bindik bir alamete gidiyor alamete hadi.
İndirip kaldıran. Ya Emre bak. Ya Emre ya.
Yalnız var ya bu Emre var ya Emre. Emre but gibi oynuyor ha.
Bir kişi baydım orada ben. Ben orada bir kişi baydım. Sen bayamadın.
Oğlum sen baydın da sen var ya orada yeni doğan kuzular gibi ne öyle etrafında gevuş getiren eşek gibi dolanıyorsun. Eşek.
Ya bak eşek meşek ayıp olmuyor mu dayı?
Ah, aha aldın ha.
Yo ayıp olmuyor.
Hı, aldın ha bak gördün mü? Ha.
Allah Allah.
Bana başladı bak aldın.
Ya nereden al? La vallahi nereden aldık lan?
O-
Ben niye böyle bir hataya düşüyorum ki ben?
Ya sen aldın ya. Gene başladı ya Allah Allah. Oyun oynayamıyoruz arkadaş.
Ben nasıl bir sapım ben?
İstiyorsanız gidebilirim arkadaşlar, ayıp ettiniz.
Git dayı nereye gideceksin? Hadi bir git.
Neyse kal ya.
Nereye gideceksin?
Beni takip edin. Beni takip edin. Beni takip edin. Beni beni bana ver. Bana ver.
Ne, ver bakalım nereye götürecek ver.
Al sana verdim zaten.
Ver bakalım hadi.
Ver oğlum sen.
Hadi götür bakalım dayı. Nereye gidip götüreceksin? Neredeymiş o yer?
Nereye atlayacağız? Bak ben lak kasıyorum bak adamların içine ne atlama bak.
Yo yo benim yerim özel. Deniz kenarında eve giriyorsun. Dört tane fiştenk veriyor. Herkese biraz silah veriyor. Yirmi tane but geliyor.
A
Tamam oyun bitti.
Neresiymiş oraya? Ben hiç görmedim o kadar zamandır oynuyorum.
senin fiş
Vallahi ben de bilmiyorum.
fişek fiştek miştek ya, ya bu bize dalga geçiyor. Vallahi dalga geçiyor. Dayı akşam akşam neden geldin ya? Sen evli değil misin sen? Evli değil misin sen ya?
Evliyim oğlum.
E bu saatte ne işin?
Ne yapıyorsun o oyunda?
Sana oğlum size ne silah? Bak bak izle bak bak neler yapıyorum bak bak izle bak.
Onu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Bak.
Şurada bak şurada bir yerde bak. Şurada şurada ha.
Nerede?
Orada orada. Siz gelin.
Ben, ben or, ora nereye ya?
Ne diyorum? Ne diyorum dayı?
Deniz kenarında.
Buradan bir amara geçecekler herhalde ya.
Aha elimdeydi.
A ana.
Ya dayı yaptığın işe adamlar drop sanıp vuracak bizi ya. Bu ne ya?
Vallahi beni biri buradan vursun ya.
Problem yok problem yok.
Vallahi
Dert etmeyin dert etmeyin.
Ya
Elimdeydi pardon.
ya dayı o el nasip bir el dayı ben anlamıyorum.
ya bu nasıl atlatmaktır ya?
Ama vallahi var beni biri buradan alsın ya. Beni buradan beni Ankara beni bulsun ya.
Ya bu Emre var ya baş, başımıza akşam akşam bela ettin var ya ya.
Allah tümünü açıp alacağım burada beni vurun diye ya. Ankara beni bulsun.
Sa- Ya sana alma dedim ben.
Oğlum Ceylancı ne bağırıp biliyorsun lan embesil.
Ya adamlar bizi buradan şey zannedecek. Drop name zannedecek. Buradan ne bileyim değişik bir hava yardımı gelmiş zannedecekler. Bizi vuracaklar burada.
Kes la kes.
Buraya inmiş, inmiş.
Kes.
Dayı ne bağırıyorsun dayı? Olmuyor bak.
Bak,
Oğlum benim sinirlerimle aralarını oynamayın ha. İkiz dingiller.
İkiz dingiller ne ya? Ben ne alaka ya?
Sen de dingilsin oğlum.
Ha.
Ya ben ne yaptım?
Bir oyun için sabahtan beri bağırıp duruyorsun.
Ya
Da
Kıvrak bak seni var ya tekini kıçına sokarım ha.
ya bu ya burada
Gavuş.
nasıl sokacaksın? Nasıl sokacaksın?
eksi eksi yiyeceğiz ya.
Çok merak ediyorum. Nasıl sokacaksın?
Artistlik yapmayın valla bak ikiniz de var ya. Kamyon tekeri gibi yazarım ha. Gavuş.
Allah Allah.
Sen gevuş mevuş diyor. Bu ne diyor? Ne diyorsun dayı sen gevuş mevuş? O ne?
Sen ne diyorsun lan?
Bak, bak,
Kauçuk.
Vallahi öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Tamam. Bittik ya.
kauçuk mu? Neyse kaldırmayı aldık ettik.
Allah'tan adam gelmedi lan. Dua ediyorum. Adam gelmedi lan. İyi. Üç kişi diyor üç kişi. Ama, dayı, ama bir daha dayı tövbe. Ben bir daha sana inanmam dedim.
Yine iyi getirdi lan buraya kadar.
Ta nerede
Oğlum diyorum size lan
Değil mi o kadar laf.
açtın?
oğlum buraya. Buraya ben geleceğim diye kisme gelmiyor la. Kauçuklar.
Git neyse.
Ya kauçuk mavçuk ayıp oluyor. Bak dayı, dayı dedik şimdi.
Kes lan.
Yapma etme bak.
Bak dayı.
Ya azarlıyor Emre bak.
Vallahi elli üç yaşındasın bak saygımız var.
Bu ne?
Yapma. Vallahi sinirlenmeye başlıyorum ben yavaş yavaş. Vallahi Daha yeni iki elde gittik. Öldük.
Ya önceki el zaten senin yüzünden öldük. Allah'tan eksi vermedi biliyor musun?
Vallahi artı on aldım.
Ne diyorsunuz oğlum siz?
Biz puan kasıyoruz dayı dayı sen biliyor musun? A- Otorite biliyor musun? Puan kasma.
Biliyorum oğlum, bakkalda satılıyor.
Puan kas. Nerede satılıyor bakkaldan?
Bak bakkalda ne ya?
Ne satılıyor? Git bakkalda ne satılıyor? Dayı gitti. Dur.
Awesome.
Ya neyse bırak.
Asım kim lan?
Ne ağası mı dayı?
Oğlum bana bir tane dürbün bulsanıza.
Masum masum.
Yarım ağızlılar.
Bak yarım ağız yok sana dürbün mürbün ya.
Arım <laughs>
Yarım ağız diyor, hakaret ediyor, elinde dürbün istiyor ya. Nasıl nasıl bir dayıya denk geldik biz, nasıl tarikatın içindeyiz anlamadım ki.
Ha, vuruyor lan. Dayı bot avcısı.
Allah botlar ne vuruyor?
Bir tane but da senin yanında.
Ha, bana, bana, bana mı diyor?
Benim yanımdaki bo, bo, bot, ot.
Bana.
Aynen bak o bot. O bot onu biliyorum dayı.
Ulan gazel, ulan gazel var ya.
Aynen bot o.
Anam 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 anam.
Adam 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 adam.
Nerede lan?
Hangar.
Ne? Önüm önüm bak şura.
Marked a location.
Elimize et attım bak.
Konum atın oğlum, bakçılı keşin atın.
Notification attım. Ya at, attım attım gel gel.
Watch out.
Aha burada. Ula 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 ula. Ula. Ya vallahi buraya geldik biz öldük ya. Vallahi var ya biz bittik ya. Bak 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 bak. Bak bak.
Yapma ya.
Bak. Bunu aldım vallahi.
Beni al Emre. Emre beni al Emre Emre.
Sen neredesin?
Gel gel buradayım.
Oğlum bir kişi mi vardı? Korkmayın bu kadar.
Bittik. Dayı dayı bizi öldürecek dayı.
Bir değil bir ekip var burada ya.
Dayı hani oynamayı biliyordun? Hani kurtarıyordun bizi?
Dayı bak vuruyor adam.
Al gördün.
Ya bak lan.
Ona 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 dayı vurdu lan.
Bayıldı mı o?
Lan ikisini de aldı lan zaten biri canı. Ya ben vurdum zaten birini de. Canı bir kaldı.
Ha sen vurdun. Üçün birini vurdun. Hayırdır oğlum?
Canı biri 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 biri.
Ne üç?
O, o, lan
Kalaşnikov'la indiriyorum oğlum ben.
Kalaşnikov ne lan?
Elimdeki oğlum kakaya diyorsunuz siz.
Ha şey.
la şey var ya ya şey ne o zımbırtı ya ondan.
A K M.
Bilmiyorum ben de bilmiyorum kalaş ne o hedi git ya. Allah bak bak bak.
Normal hayat normal hayatta kullanılan bir şey. A K M'ye diyorlar herhalde.
Bak dayı bunu da çaldı bak. Bak vallahi botumu da çaldı bak.
Oğlum ben olmasaydım demin pezevenklerin elinden kurtardım sizle.
Pezevenklerin elinden kurtardım ne ya dayı? Bak ayıp oluyor bak.
Neden da bizi, bizi yakacak ya
Sana mı dedim oğlum ben?
Çoğul kullanıyorum.
dayı vallahi bak.
Pezevenklerin elinden kurtardım kurtardım.
Sen pezevenk misin?
Dayı bizi bitirecek.
Ne oldu dayı?
Sen pezevenk misin?
Ne aldınız cevabı? Bak.
Yok dayı pezevenk ne alaka ya şimdi ne alaka?
E sen üstüne alındın. Pezevenk dedin kendine.
Yok ya pezevenklerin elinden aldım demiyor mu şimdi?
E tamam pezevenklerin alındın aldım seni.
Bak dayı ayıp oluyor ama bak. Vallahi ayıp oluyor. Yapma böyle şeyler.
Oğlum gelmeyin la buraya.
Tamam dayı ha gidiyorum hiçbir şey almadım ya. Al senin olsun ya. Lan A V M A V M ne var saldı lan burada. Hiçbir
Lan
Alacağım tabii
şey
sen
oğlum. Size mi vereceğim lan?
bırakmamış.
ya dayı sen o Sen oynamayı bilmiyorsun dayı. Onu bana bilsene, bana bilsene. Ben çok güzel oynuyorum ha.
Dört tane adam öldürmüşüm kavuçuk, nasıl bilmiyorum.
La burada kamuflajda.
Bak, sen, sen şansa bala vurdun onu. Sen vuramazdın onu da ben, ben vururum diye vurdum.
Görüyor musun? Kapıları açtık ettik.
Gel ver sen bana bir bakayım mı? Patlatayım alayım mı lan? Patlatayım alayım mı?
Ama A V M neyi patlatıyor?
Hı? Patlatayım.
Oğlum patlatmaya falan bırak bak, bulaşma, boş ver, kendi haline bırak ya. Neyine bulaşıyorsun?
Oğlum bak var ya ikiz dingiller sizi var ya embesile çeviririm ha. Kıvrak kim patlatıyorsunuz lan siz?
Hmm, Ya ikiz dingil diyor patlatacağım falan. Emre bulaşma ya. Bırak ya, bırak kendi haline bırak ya.
İki dakika telefona bakıyordum Allah. Üf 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 üf.
Adam olun lan.
Ya dayı vallahi var ya patlatacağım. Dur dur sen dur.
Ya bırak bırak bak uğraşma lan, yanacağım bak.
Allah. Hı? Kaçma buraya gel. Hı? Bomba yok mu? Bomba, bomba koysana bomba bomba. Sinirlendirdi beni. Ben, ben yakacağım. Eğlenceli de yakacağım. Nerede nerede?
Ya Emre bulaşma bırak. Bırak oynama bırak. Bak kim attı lan o bombayı?
Öldüreyim lan.
Emre attı Emre.
Hı hı.
Ben Emre bomba mı atıyorsun bana?
Ha yakacağım. Ay. Bak, bak, bak.
Hı?
Bak, bize atıyorlar. Bak. Allah. Pestilini döktüm ha.
Emre bak bom, bombayla falan uğraşma bak.
Hı. Lan atıyor görmüyor musun sen? Vallahi sinirlendim ya. Ha.
Kaç ya, oynama oynama bırak bırak.
Kaç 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 kaç.
Kendi haline bırak ya.
Vallahi ben ben gidiyorum.
Gel gidelim ya gel.
Oğlum
Araç maraç yok mu?
Ölsün adam be ya.
adam olun lan, bu kadar şey olmayın lan.
Bu ne ya?
Vallahi ben şurada aldı pişman etme dedik.
Akşam akşam bak ya.
Vallahi çıldırttırdı bizi ya. Daha ben de bak. Bak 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 bak. Bak.
Ya bir de ateş ediyor arkadaş bak ya.
Ses böyle.
Silah tövbe yarabbim.
Adam sandın da adam değil misin lan?
Ya ne bak dayı bana bulaşma bak akşam akşam.
Dayı arkadaş. Arkadaşımın adamına niye çiğ diyorsun dayı? Hı, laf ediyorsun. Hı?
Emre ben gidiyorum, sen ne yapıyorsan yap.
Kaçıyorum ben. Başını iyisin. Vallahi kaçıyorum. Tutma.
Hadi gidelim lan Corcor pekmezleri.
Yoksa
George, George'ul pekmezleri ne ya?
o ne lan? Çocuk pekmezi lan.
O nasıl bir şeymiş?
İçemediniz mi oğlum Corcor pekmezi?
Yo onu bilmiyorum.
George'ul ne ya?
O ne lan?
Vallahi ben de bilmiyorum, ilk defa duydum.
Vallahi. Dayıdan gün yüzü görmemiş laflar çıkıyor.
George'ul, George'ul pekmezi.
Yemin ediyorum gün yüzü çık çıkmamış laflar çıkıyor dayıdan.
Ben uçtum gidiyorum Emre.
Bunlar ne usta çalıyor?
Ne oldu?
Ha.
Kim lan, ne oluyor? Dayı da yanımda uçuyor. Bu ne ya?
Dayı, dayı ne çağırıyorsun sen? Dayı ne çağırıyorsun sen?
Ben bir şey çalmıyorum oğlum.
Emre hadi Emre.
Hadi gel. Ben de sağa sola bakıyorum.
Ha motor var orada Emre. Motor alacağım.
Biz kimden ben nereden aldım? Ben elimin ayağına tükürüyorum ben ya. Ben ben safım ya.
Ha, motor aldım Emre.
Vallahi safım ben ya. Millet diyor ya sen safsın diye. Vallahi safım ben ya.
Bana ver bana bana. Bana ver ben süreyim ver.
Şuna bak kimlerle uğraşıyoruz ya.
Vallahi. Elini götür dayı.
Sen zaten...
Tek gitme.
P U B G camiasında şunlara bak ya. Millete gelir e-sporcu bize gelir.
Ya Emre ya alma dedim sana.
Ya ne bileyim böyle olacağını ya.
Oğlum siz benimle mi uğraşıyorsunuz la? Ola oğlum dur iki numara seni adamların içine atayım da görsen.
Tamam tamam tamam. Diyor, diyor aman dayı bak öyle şey yapma, rank kasıyoruz.
Ah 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 ah. Sen gittin bir de o sen,
Etme bak tamam. Bir şey demiyorum ben sana.
Bekle bekle oğlum.
abi
Sen kaşındın.
Yapma.
bir de gittin üç numaranın arabasına mı bindin?
Tamam, abi, abi burada bırak beni dayı.
Ha?
<laughs> Gözünü yiyeyim bırak burada.
Bir de Emrecan'ın arabaya binmiş.
Beni kaçırıyor <laughs> bu aldı.
Dur bir adamları
Bin,
Lan
göreyim.
kaçırsın seni.
Poçinki'ye git. Dayı can yok bak.
Çağ.
Yapma etme bak.
Neredesiniz lan?
Allah kimse. Poçinki'ye falan girdi la.
Hmm.
Emre.
Ya, ya sen niye biniyorsun ki?
Araç maraç yok mu?
Sen sen niye biniyorsun ki?
Ya ver dedim motoru vereyim dedim.
Ya, bana diyor hem alma diyor hem de gidiyorsun adamın arabasına biniyorsun. Sende de var bir şeylik, ben anlamadım
Ya.
Kes lan kes.
ki.
Kes.
Ya, dayı bana bağır mı bak?
Kes lan. Bak gelirsen senin anana diş
La dayıya laf yapma la
Bak,
atarım ha.
konuşma.
bak saygıdan bir şey demiyoruz.
Dayı güzel sürüyor motoru. Ne, ne, nenene, nenene diş atarım derken dayı hayırdır?
Saygıdan bir şey demiyoruz. Ne? Ben?
<laughs>
Benim nenem yok ki.
Nenene diş atıyormuş. Aha, şimdi kurtuldum.
Adam var adam. Bin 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 adam var adam var adam var.
O, inşallah ölürsün orada. İnşallah ölürsün orada. Ha?
Arkadaşın da öyle.
O, o ölmez. O yine o kurtulur.
Adam
Sen onu tanımıyorsun. Bir tanısan.
adam adam nerede vardı orada adam yoktu ya.
Ya beni burada bıraktın gittin kardeş var ya, senin de alacağın olsun. Ya. Şuna bak ya.
Ben bırakmadım görmüyor musun? Motora bindik. La Shelter'a Melter'a geldik Emre biz bittik burada ya.
Arkadaşlığımı gözden mi geçirmeliyim? Ne yapmalıyım? Üç senedir seninle oynuyorum. Dibimden ayrılmayan adam bugün ne olduysa dibimden ayrılıyor ya.
Bak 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 bekle bak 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 nasıl bir
Lan motordayım.
Bak.
akrobastik hareketle şey yapacağım. Bak izle bak.
Ha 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 ha. Bir ölün hadi. Hadi bir ölün.
Adam var adam var.
Ya Allah.
Adam var.
Ha help. Ha help. Helptirsin şimdi ha.
Dayı bak. Dayı yaptın mı oldu mu bu adamların içine getiriyorsun atıyorsun.
Hesap, küçük bir hesaplama yanlışı oldu yani kusura bakma.
Ya dayı vallahi yap, yapacağın işe bak şimdi başlatma ya. Ya küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum. Zorla küfür ettiriyorsunuz var ya. Bu nasıl bir iştir ya?
Kü küfür edersen aynısı sana gelsin.
Ya küfürü sevmiyorum, küfür etmeyeceğim ben ya. Vallahi küfür etmeyeceğim ama zorluyorum bak dayı.
Vallahi bak.
Kıçından çıban çıksın emin.
Vallahi zorluyorum bak sinirli.
Ha.
Ya çıban çıksın ne dayı bak. Dayı bana bulaşma. Git bak ha arkadaş orada git ona bulaş ya. Seni alan oydu.
Ben, bana ne bulaştı? Git git aman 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 uzak dur aman aman.
Oğlum ben
Aman
Bu ne ya?
gidiyorum
ben ondan kaçıyorum.
Ha.
adamları öldürmeye la adamlara gelin.
Vallahi ben drop'un yanına indim.
<clears throat> Git git dayı.
Drop'tayım ben.
Git öldür dayı. Dayı öl öl öl. Öldürme öldür.
Bu ne ya? Getirdi bizi bıraktığı yere bak az kaldı ölüyorduk zaten ya. Diyeceğim Allah'tan can varmış. Aha bir tane var. Planı bari alayım.
Hmm, iyi ki beni götürmedin.
Vallahi gitmiyor lan oyun.
Aa senden önce geldim.
Oyun donuyor lan. La geldi drop'u da aldı ya. Lan hiçbir şey <laughs> bırakmamış.
Bu, ya Kadir ben seni uyanık zannederim de sen de nasıl bir insan çıktın?
Ya arkadaş nasıl bir şeye çarptım ben ya.
Nasıl bir vampir gibi lan her şeyi sömürüyor lan.
Lan oy evet girdi ya. O adam gitmedi ya.
Oğlum baba top modu geri gelmiş la. Top top.
Ne topu dayı?
Top modu diyor ya bir de. Top modu diyor ya.
Top modu top top uçuyoruz topla. Gel gel Kado bin Kado gidelim buradan adamlar bizi öldürecek gel bin.
Yine götürecek. Yok bilmem ya.
Yo yo şeyin yanına gidelim bizim Dalmaçyalı'nın yanına gidelim bin.
İyi hadi bakalım.
Beni, beni koşturdun o, o kadar kilometre ben arabayla geldim sizin arabayla.
Dayı o tarafta değil bak gene adamlara gidiyorsun.
Dur dur bu sefer öldürürük.
Dayı öldürürük yok bak bu sefer.
Hı.
Kendin kaç.
Arabanın orada adam. Arabanın orada.
Lan dayı adam, arkadaşımı ne götürüyorsun dayı sen adamın içine neyim?
Kado önden git Kado.
Rak kasıyorum diyorum ya.
Adam orada.
Bak rak kasıyorum diyorum ya.
Ya
Kadir'i Kadir'e vurduruyor. Sen nasıl bir...
al beni dayı. Dayı beni tut. Geliyor iki kişi. İki kişi burada.
Vay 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 öldük öldük
Ha?
Ya dayı bak.
öldük öldük.
Ha?
Ya yapacağın işe senin var ya dayı ya. Bu ne ya?
Vallahi bak.
Kidir götürdün oraya ya.
Sıçtıracak ya.
Böyle oyun mu olur ya?
Olur olur.
Ha, ne oldu? Ya sen Kadir niye gidiyorsun ki ya?
Ya ne olur dayı, yapacağın işe başlatma ya. Tank kasıyordu, ikidir götürdün adamları öldürttürdün ya.
Böyle ben. Vallahi sesimi kapat ya.
Kapat ya Emre.
Sesini kapatmayayım ya. Vallahi bak ya bıktırdı ya. Bu ne ya?
Sesim geliyor mu lan? Alo.
Silmesin ya. Vallahi oh. Dünya var. Tek kaldım ah. Ne, ne yapacağım be?
Bu ne? Ya bu ne ya? Vallahi ya aldı götürdü, alma diyorum ben sana ya.
Oğlum sesim gelmiyor mu lan? Sesimi kapatmışlar. Neyse.
Bizi şuna bir bak ya.
Ulaşırsanız bana size happy nice happy birthday. Oyun için teşekkür ederim.
Hiç duymuyorsun. Oh çatla.
Elinize kolunuza sağlık canlarım.
Oh oh.
Kusura bakmayın sizle uğraştığım için
Bu nedir ya?
Evet.
videom yoktu. İzleyiciler video bekliyordu.
Sesini ne kapattım? Kadir kapattın mı sesini?
Görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Allah.
Şuna bak koştura koştura ta şeyden geliyorum bu yanına ya.